Herkese merhaba. Bugün Anadolu tarihinin o kadar da bilinmeyen ama aslında çok etkileyici bir köşesine gidiyoruz. Konumuz ahilik ve fütüvvet. Yani bir esnaf teşkilatının nasıl olup da bir ahlak ve kardeşlik okuluna dönüştüğünü konuşacağız. Bu iki kavram var ya, zanaatı erdemle birleştiren, toplumun adeta çimentosu olmuş eşsiz bir yapı. Hadi bu harika konunun detaylarına birlikte bakalım. Konuya tam da bu soruyla başlamak istiyorum. Şöyle bir düşünün. Bir demircinin, bir ayakkabıcının ya da ne bileyim bir dokumacının üye olduğu bir birlik sadece mesleki bir organizasyon olmanın ötesine geçip üyelerine dürüstlüğü, cömertliği, kardeşliği öğreten bir okula dönüşebilir mi? İşte Anadolu'da bu sorunun cevabı yüzyıllar boyunca kocaman bir evet olmuş. Peki ama nasıl? Her şeyin temelinde, özünde yatan bir felsefe var. Ahilik dediğimiz o büyük, organize yapıyı tam olarak anlayabilmemiz için önce onun ruhunu, yani fütüvvet kavramını çözmemiz lazım. Çünkü her şey tam da burada başlıyor. Fütüvvet, Arapça kökenli bir kelime. Sözlük anlamına bakarsanız gençlik, yiğitlik gibi şeyler görürsünüz. Ama inanın kelimenin taşıdığı anlam bundan çok daha derin. Bu sadece bir kelime değil, içinde kahramanlığı, erdemi, mertliği barındıran komple bir ahlaki ideal. Fütüvvet diyor ki, bir zanaatkarın çekicine nasıl vurduğu ne kadar önemliyse, komşusuna nasıl davrandığı da o kadar önemlidir. Yani bir yaşam biçimi aslında. Peki bu idealin içi neyle dolu? İşte fütüvvetin temel taşları karşımızda: yiğitlik, cömertlik, fedakarlık, dürüstlük, liste uzayıp gidiyor. Bunlar aslında bir insanın karakterini oluşturan en temel erdemler, değil mi? Yani mesele sadece iyi mal üretmek değil, aynı zamanda iyi bir insan olmak, bir karakter inşa etmek. İşte bu felsefenin en can alıcı noktası da bu zaten. Tamam, felsefeyi anladık diyelim. Peki bu kadar güzel, bu kadar soyut fikirler günlük hayatta nasıl ete kemiğe büründü, nasıl bir yapıya dönüştü? İşte tam bu noktada sahneye ahilik çıkıyor. Yani felsefenin bizzat kendisi olmuş hali. Bütün sır aslında şu kelimede gizli: ahi. Arapçada kardeşim demek. Küçücük bir kelime gibi duruyor ama teşkilatın bütün ruhunu, felsefesini tek başına özetliyor. Düşünsenize, üyeler birbirini birer rakip olarak değil, aynı yolun yolcusu yani kardeş olarak görüyordu. Bu anlayış o dönemdeki bütün ekonomik ve sosyal ilişkileri kökünden değiştiriyordu tabii ki. Ahilik ne zaman ortaya çıktı derseniz on üçüncü yüzyıldayız. Anadolu'nun Moğol istilalarıyla sarsıldığı, siyasi otoritenin zayıfladığı, yani tam bir kaos ortamının olduğu çalkantılı bir dönemdeyiz. İşte Ahi Evran tam da böyle bir zamanda ortaya çıkıyor ve fütüvvet ahlakını benimseyen esnaf ve zanaatkarları bir çatı altında topluyor. Amaçları sadece ekonomik değildi. Evet, mesleki standartları korumak önemliydi ama asıl amaç toplumun o dağılan dokusunu bu kardeşlik ağıyla, bu dayanışmayla yeniden örmekti. Şimdi gelin bu iki kavram arasındaki o çok kritik bağı daha net bir şekilde kuralım. Fütüvvet ve ahilik.
Bu ikisi nasıl bir araya geliyor ve birbirini nasıl bu kadar mükemmel tamamlıyor? İşte bütün olayın özeti bu cümlede daha net anlatılamazdı. Fütüvvet, soyut olan, ideal olan, yani ahlak pusulası. Ahilik ise bu pusulayı eline alıp yola çıkan, o ahlakı dükkanında, pazar yerinde, hayatının her anında uygulayan kurumun, organizasyonun ta kendisi. Bu karşılaştırma aradaki ilişkiyi şahane bir şekilde gösteriyor. Bir tarafta fütüvvet var. Neydi o? Felsefe, ahlaki ideal, yani soyut olan. Diğer tarafta ise ahilik var, yani somut kurum, bildiğimiz esnaf teşkilatı. Hatta şöyle harika bir benzetme yapabiliriz. Fütüvvet bir bilgisayarın işletim sistemi, yazılımı ise ahilik de o yazılımı çalıştıran bilgisayarın kendisidir, donanımıdır. Biri olmadan diğeri anlamsız kalır, çalışmaz. Peki güzel, bir ahi, yani bu teşkilatın bir üyesi o fütüvvet felsefesini günlük hayatına nasıl yansıtıyordu? İşte burada ahiliğin o meşhur altın kuralları devreye giriyor. Bu kurallar aslında inanılmaz bir denge üzerine kurulu. Dikkat edin, ilk üçü ne diyor? Bağlı tut. Eline, diline, beline hakim ol. Yani ne demek? Kendine hakim ol, harama uzanma, kötü söz söyleme, yanlışa sapma. Kısacası nefsine hakim ol. Peki son üçü ne diyor? Açık tut. Kapını, kalbini, sofranı. Yani misafirperver ol, cömert ol, yardımsever ol. İşte ahi ahlakının özeti tam olarak bu. Kendine hakimiyet ve başkalarına karşı cömertlik. Müthiş bir denge. Peki yüzyıllar öncesine ait bu sistemin, bu felsefenin bize, yani bugünün insanına söyleyebileceği bir şeyler var mı? Bu kadim mirasın günümüzdeki yankıları neler olabilir? Artık sona gelirken her şeyi özetleyen şu tanımı aklımızda tutalım. Ahilik, temelinde fütüvvet ahlakı olan bir esnaf ve zanaatkar kardeşliği teşkilatıdır. Yani ekonomiyi, ahlakı ve toplumsal dayanışmayı tek bir potada eritmeyi başarmış, gerçekten de eşi benzeri az görülen bir sistem. Ve ben de sizi bu son soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle bir hayal edin. Sadece kar odaklı değil, aynı zamanda dürüstlüğü, kaliteyi, müşteri memnuniyetini ve toplumsal sorumluluğu merkeze alan bir iş dünyası. İşte günümüzün modern iş ahlakı, ahilikten ve onun temelindeki o sağlam fütüvvet felsefesinden acaba neler öğrenebilir? Bence bu üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.